Merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım. Tekrar sizlerle birlikteyim. Çok mutluyum, heyecanlıyım yine her zamanki gibi. Bu heyecanı atamıyorum nedense. Sizlerle kavuştuğum için çok sevinçliyim, heyecanlıyım. Tekrar sizlerle bakalım neler olacak. Evet, vatanımızda ben Beyoğlu'ndaki İstiklal Caddesi'nin patlamadan çok üzüldüm, çok e, ağladım. Allah rahmet, ölenlere rahmet, kalan hastalarımıza da şifa diliyorum. Ve inşallah bir daha böyle kötü şeyler olmaz. Çok üzülüyoruz. İnsanlık nereye gidiyor? Rabbim herkese, yani ne diyeyim, ahireti düşünün, yarını düşünün. Günah, kaç tane masum canlara kıyıldı. Neyse, evet biz size tekrar dönüş yapalım kendimize. Evet arkadaşlarım, dostlarım, sizlerle tekrar buluştum. Çok mutluyum. Bakalım, evet ben biliyorsunuz Fadime Hanım'ızın elinden gelme, kaç nesilden beri elden ele aktarılan, öğrenmeyle değil elden ele aktarılan ve aktarılan kişiye bu şeyler, hissiyatlar geçiyor. Ee, anneanneme annem, annem de bana bu şekilde elden ele. Bakalım, ben şimdi kimseye elimi vermedim. Bakalım hayırlısı. Evet, şimdi niye güzel dileklerimizi, niyetlerimizi tutuyoruz. Kalbimizden geçiriyoruz. Güzel olan her şeyi kabul ediyoruz ve dinleyenler mutlaka bu hani dinledikleri şeyler vakti saate geldiğinde olacak. Hani demeyeceksiniz, üzülmeyeceksiniz, e, sabırla bekleyeceksiniz. Hani ben bekledim de olmadı da şöyle demeyeceksiniz. Eğer beni dinliyorsanız bu duyduklarınızın vakti, saati, zamanı var. Mutlaka Allah'ın izniyle ulaşacaktır. Herkesin bir zamanı var, vakti, saati var. Yani kimine bir yıl sonra, bir hafta sonra, bir ay sonra, iki yıl sonra, üç yıl sonra ama oluyor. Siz sadece ümitli olun, güzel bakın. Bir de ben e, uğurluyumdur. Herkese uğur getiririm. <laughs> Kendimden başka herkese uğur getiriyorum nedense. E, dinleyen kişiler bayağı uğurumu almıştır. Evet, şimdi niyetlerimizi ediyoruz. E, falımıza odaklanıyoruz. Evet, bakalım neyse güzel dileklerimiz açılsın. Çok zor açıldı. İnan ki çok zor açıldı. Şöyle size göstereyim. Önce size şöyle göstereyim, sonra kendim bakacağım. Ya bir e, duygusal bir mutluluk gözyaşları içimizde biriktirdiğimizi görüyor musunuz orada? Sevinç gözyaşlarımız var. Burada boğayı gördüm ben. Çok boğa gücünde oluyoruz. Arkadaşlarım ilk gözüme çarpan o boğa oldu. Ve gördünüz mü, birisi kalbini kucağına almış size doğru geliyor.
Kucağında biriktirmiş kalbi ve aydınlıklı bir güzel bir güce geliyoruz. Evet, çok güzel, görüyor musunuz aydınlıklı gücü? Birisinde gördünüz mü, oturmuş dua ediyor, şükrediyor ya. Bir bayan oturmuş Allah'ına şükrediyor. Rabbim beni bu aydınlığa çıkarttığın için, bana istediklerimi verdiğin için. Evet, şimdi ben kendim birebir odaklanıp bakayım, sizden alayım. Evet, burada ışık da çok farklı duruyor. Kendim bakınca daha farklı duruyor. Yani burada birisi yine dua ediyor bakın. Hem hediye getiriyor hem de dua ediyor. Yani sanki ben bunu Mevlana gibi de gördüm. Ee, belki kimilerimiz e, oraya gidip e, dileklerini şey yapacak, orayı ziyaret edecek. Konya Mevlana'ya gidecek. Ya da e, bir başka bir türbeye de gidecek. Ama türbenin önünde görüyor musunuz? Bir evlat. Evlat için dua ediliyor. Rabbim inşallah, ama aydınlıkta bak yukarıda aynı kişinin üstünü görüyor musunuz? Şükrediyor. Yani bu kişi sıkıntısı neyse, her neyse Rabbim bu kişiyi aydınlığa çıkaracak. Bak altta sıkıntıyla hani elinde bir şeyle hem de hediyeyle de e, kimilerimizde bebek, kimilerimizde kalp olarak, aşk olarak ama üstte aydınlığa çıkıyor görüyorsunuz. E, şükrediyor artık Rabbine ve onun arkasında da boğa şeklinde çıkmış. Boğa şekline geliyoruz, güçleniyoruz. Ee, evet bak görüyor musunuz boğanın üstündekini? Görüyorsunuz. Hani bunu ben yapmıyorum. Bak boğanın üstüne çıkıyorsunuz. Ee, elinizi kaldırıyorsunuz artık ben e, istediğime, dileğime kavuştum diye. Evet sevgili arkadaşlarım, e, içlerimizde böyle bazı şeylerden böyle e, biraz hüzünleniyoruz bazı şeylerden ama onlar güzel, e, hafif şeyler, öyle karamsarlık şekilde değil, ağlayıp atacağız inşallah. Çok ferah bir şekilde atılacak. Bir şey hayal ediyoruz. Gitsek oraları görsek diye, görüyor musunuz? Hayal şeklinde kuruyoruz. İnşallah olacak ve üstünde görüyorsunuz. Üstünde. Yani bir şeyler e, olacak inşallah. Evet, burada bir e, bayan elinde çocuk mu tutuyor? Evet, çocuk tutuyor. Çok güzel bir şekilde. Dur şu şuraları da size göstereyim tek tek. Ee, ışıklar ne kadar görürsünüz, ne anlarsınız bilemiyorum. Evet. Ya burada hep diyorum ya, hep şükür. E, E rakamı E ve S, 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 E, S alt alta e, feraha erecekler. E, burada bir anahtar gördüm. Evet, anahtarımız var. Bizi bekleyen inşallah. Yani bu anahtar kalp anahtarı olur, ev anahtarı olur, araba anahtarı olur. Artık niyetlerimiz neyse anahtarımız bizi bekliyor olacak inşallah. Evet, burada yine E harfini yine gördüm. E harfindeki olanlar bize aydınlık getirecek ya, E harfindekiler aydınlığa ulaşacaklar. Güzel dostlarım, arkadaşlarım.
Yani diyorum ya, burada içimize kapanmışız, şey etmişiz ama yukarıda bize aydınlık bizi bekliyor. Bizim için de dua edenlerimiz de var yani, hem aydınlığa kavuşacak, kavuşacağız hem de gerçekten bizi destekleyen dua edenler de var. Yani yalnız değiliz. Hiçbir zaman yalnız olduğunuzu düşünmeyin. Evet, burada da rakamlar var. Gö- göstereyim size. Ne kadar görebiliyorsunuz. Ee, bayağı rakamlar var. Bunları tek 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 toplasak e, bilmiyorum, bir piyango mu alacaksınız, bir şey mi alacaksınız ya da bir şey için bir yatırım mı yapacaksınız? Rakamlarla oluşan bir şey. Yani bunlar size gelecek inşallah. Evet, şimdi dostlarım, arkadaşlarım, şimdi tabağımıza geçeceğiz. Evet, şöyle bakalım. Şöyle akıtalım. İçimizdeki şeyler gitsin, sıkıntılarımız gitsin. Ölümlü dünyada hiçbir şeyi kafamıza takmayalım. Evet, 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 ikiye ayrıldı bak. İkiye ayrıldı. Evet, şöyle akıtalım. Ee, size e, tekrar söyleyeyim. Bu tabaktakiler akan taraf daha hızlı oluyor. Geri taraf biraz daha zaman alıyor. Bir de şu var. Fincanla tabakta, şimdi şu anda siz beni dinliyorsunuz ya, her şeyi aynı anda bekliyorsunuz ama bunların hepsinin saati var, vakti var. Fincanda bile e, geçmiş, gelecek, yakın zaman, uzak zaman e, var. Tabakta da aynı şekilde. Hepsi farklı farklı zamana ayrılıyor. Hani kesitler diyeyim. Yani e, ya ne kadar güzel şeyler. Aa, evet bakın e, bakın kaça ayrıldı. Siz burada ne kadar ne görüyorsunuz? Gördünüz mü? Çok güzel, çok harika. Ya çok güzel şeyler gördüm ben inşallah. Ee, ya burada e, cenin şeklinde oluyorsunuz ama altta e, evet, evet bakın. Evet, evet. Bir e, bebeğimizi kucağımıza alıyoruz, koçumuzu hazırlıyoruz inşallah. E, yani hazır edin, yakındadır. Altında da e, kısmetiyle birlikte gelecek bu bebek. Dileyenler kim ne diliyorsa, istiyorsa kısmetiyle beraber gelecek, hediyesiyle birlikte gelecek. Bayağı kısmetli bir bebek olacak. E, ve de mal varlığımız gerçekten diyorum, yine her zaman diyorum, çok çoğalıyor. Görüyorsunuz. Şunlar mal kat kat. Evet, şimdi bir de böyle çevireyim. Şimdi böyle bakalım. Evet güzel dostlarım. Evet, atımız muradımız oturmuş bekliyor, görüyorsunuz. Bir kavuşma var. Ben burada iki kişinin kavuşmasını görüyorum. Ya böyle bakınca görüyor musunuz kaç tane balık iç içe girmiş. Siz ne kadar anlıyorsunuz, görüyorsunuz bilmiyorum. Büyük kısmetiniz var. Çok büyük kısmetiniz var. Yani artık e, ne diyeyim, bakın.
Cenin çıkmış, kısmetler çıkmış, mal varlığı çıkmış, balıklar, yunuslar, en üstte atımız oturuyor ve birisine de kavuşuyoruz. Beklediğimiz, istediğimiz, görmek istediğimiz birisi bize geliyor. Yani sıkıntıları atlıyor, atıyoruz. Ee, Rabbim bize muratlarımızı inşallah nasip ediyor. Evet, birisinin aklında da bir harf olarak çıkmış. F harfi ve bu kişi şey yapsa da aydınlığa eriyor, görüyorsunuz. Aydınlıklar hep peşimizde. Sık biz sıkıntı ettikçe aydınlıklar bizi kovalıyor inşallah. Onun için ben diyorum ya her zaman şey yapmayacağız. Ölüm hariç, ölüm de biliyorsunuz o da bir kavuşmak oluyor. Hiçbir şeyi kafamıza takmayacağız, şey yapmayacağız. Ee, o da kavuşmak şöyle, Rabbimize kavuşuyoruz yani. Evet. Ya çok güzel, çok harika. Ferah ferah, güzel yani. İlk başta hani böyle stres şeyli gözükse de ya bir de sevdiğimiz birisini göreceğiz, çok mutlu olacağız. Görüyor musunuz nasıl gülümseme oluyor? Kavuşma oluyor. Bak burada ben iki kişinin muhabbetini görüyorum. Evet. Ya ayrı insanlar varsa, ayrılarsa eşleriyle, sevgilileriyle artık sevdiği belki yeğendir, e, akrabadır, dosttur, arkadaştır, her şey olabilir. Çok güzel sohbetiniz var. Çok güzel, her şey çok iyi. E, yani ne diyeyim? Mal, mülk, dilekler, niyetler üst üste görüyorsunuz ya, üst üste artık yani üst üste yığılmış ve e, üç parçaya dön şey yapmış. Mallar artık e, bak görüyorsunuz Yunus balığının üstünde bir hediyesi var, şeyi var. Bir de bu sizin malınızda, yediğinizde, içtiğinizde de yani göz de gözüküyor, görüyorsunuz. Okuyun, devamlı okuyun e, ve de kimseye bahsetmeyin. Rızkınızı, dileklerinizi, biriktirdiklerinizi kimseye bahsetmeyin. Okuyun, kendinizi, ailenizi, çevrenizi korumaya alın. Ayetel Kürsü, Felak, Nas bunları okuyun. Bilmiyorsanız da açın. Biliyorsunuz internet var. Açın, sesli sesli dinleyin, siz de tekrar edin. Yani e, okuyun. Kendinizi de mühürleyin, ailenizi de sevdiklerinizi de mühürleyin. Çok güzel. Çok güzel, harika. Bak görüyorsunuz. Yunuslar, Yunuslar iç içe geçmiş. Artık bu malı <laughs> ne yapacağız bilmiyorum sevgili dostlarım. Bunları ben yapmıyorum. Bak çıkıyor üst üste balıklar, Yunus balıkları. Çok güzel, harika, çok harika, çok güzel. Dileyelim Rabbim ne isteğiniz, ne dilekleriniz varsa en iyilerini size versin. En güzellerini size versin. Hiçbir şeyi kafamıza, tasamıza dert etmiyoruz. Zaten her gördüğünüz gibi, gördüğünüz üzere de burada boğa gücüne erişiyoruz. Atımız da var. Çok güçleniyoruz. Her geçen gün daha da güçleniyoruz. Ee, biz her sıkıntı ettiğimiz şeyin arkasından bir aydınlık var. Peşimizde hep aydınlık var. Biz korunuyoruz. Buna inanın, buna güvenin. Yani hiçbir şeyi tasa etmeyin. Her sıkıntının arkasından bir aydınlıkla korunuyoruz.
Tamam mı? Sizleri öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. Beni dinlemeyi, abone olmayı, çevrenize, arkadaşlarınıza, sevdiklerinize de söyleyip abone olmayı, takip etmeyi, beğeni, yorum yapmayı da unutmayın. Öpüyorum. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.